Ay, birden utandım. Uzun aradan sonra video çekmeye başlayınca biraz insan gerilebiliyor. Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Efendim, baba içeride.
Baba.
Uzun bir aradan sonra efendim gitmedi içeride.
Baba.
Aba da içeride. Yani izin verirse konuşmama vlog başlayacağım inşallah. Nereden başlayayım, nasıl başlayayım ben de bilmiyorum açıkçası. Biraz heyecanlıyım çünkü uzun zamandır kamerayı elime almıyorum, alamıyorum. Alıyorum, geri bırakıyorum. Tam vlog başlamak istiyorum. Bugün çekeceğim diyorum. Sabah işte gece yatarken sabah başlayacağım diyorum ama bir türlü o cesareti kendimde toplayamadım. Ama bugün e, kendimde o cesareti buldum ve kameranın karşısına geçtim. Bunun başında birkaç şeyden bahsedeceğim. Sonra normal vlog izlemeye devam edeceksiniz. Birazcık bizim şu an e, hayatımız karışık gidiyor. Yani karışık derken e, belirsizliklerle ilerlediği için ben de bu belirsizliklerle efendim
Baba.
içeride gitmedi. Belirsizliklerle e, ben de vlog çekmek istemedim açıkçası. Çünkü karışık bir durum var ve bizde ne olduğunu bilmiyoruz, ne olacağını bilmiyoruz. <laughs> Net bir şey yok. O yüzden e, normal hayatıma devam ediyormuş gibi elime kamerayı alıp e, rol yapamam. Ben maalesef böyle biri değilim. Yani sonuçta üzüldüğüm, mutlu olduğum anlar oldu ama bunları işte hiçbir şey yokmuş gibi e, kamerada lanse edemem ben. Çünkü ben anı o an yaşayan ve içindekilerle ağzındakinin, yani cümlelere dökülenin aynı şey e, oluyor bende. Yani kalbimde farklı, beynimde farklı da ağzımda farklı şey yaşayamıyorum. Hepsi bende aynı ilerlediği için aynı anda her şeyi yaşamam lazım. Burada farklı bir hayat maalesef yaşayamam. Eee... En başta da söylediğim gibi YouTube benim için bir hobiydi ama şu an benim için bir meslek. Ee, öncelikle bunu söylemek istiyorum ve mesleğime yakışır şekilde davranmaya çalışıyorum. İnanın çok fazla şey düşündüm. Ee, <clears throat> çok fazla yol düşündüm. Nasıl yapmalıyım, nasıl devam etmeliyim? Çünkü hobi olarak devam ettiğim şeyi zamanı belli olmadan birdenbire meslek haline getirmem gerekti. Evet, biliyorum kafanız şu an çok karışıyor ama inanın benim de kafam şu an en az sizin kadar karışık ve size anlatabileceğim, bunları cümlelere dökebileceğim ya da kelimelerle anlatabileceğim bir durumda değilim şu an. Ee, çok şükür sağlığımız, vaktimiz yerinde, huzurumuz yerinde. En önemlisi zaten bu. Ee, dediğim gibi şu an bir belirsizlik var. Bu belirsizlik bizim kafamızda oturduğu zaman, size anlatabildiğim zaman e, sizlere de zaten her şeyden bahsedeceğim. Ee, mesela şöyle bir örnek verebilirim. Takayım. Şöyle bir örnek verebilirim. Miran gözlüğümü takmamı istedi. Ee, mesela yeni bir kanal açmayı düşünüyorum.
Al ablana tak hadi. Yeni bir kanalda, yeni bir düzenle. Çünkü hayatımda yeni bir düzene, yeni bir hayata, yeni bir akışa geçiyoruz. O yüzden kanalımın da yepyeni e, bembeyaz bir sayfa olsun istiyorum. Çünkü dediğim gibi bunu mesleğim haline getirdim. E, ve bundan sonra meslek olarak ilerleyecek. Belki bu şekilde daha iyi olacak. Belki en baştan beri bunu yapmam gerekiyordu ama dediğim gibi ben hobi olarak kullandığım için YouTube'u e, çok da meslek e, olarak görmüyordum kendimde. Ama bundan sonra benim için YouTube bir meslek alanı, benim için bir meslek, çalıştığım bir platform olacak inşallah. Ee, öyle her şey zaten videolarda e, gelişmeler oldukça ben sizlere bahseder ve anlatırım. Her şeyden haberdar olursunuz. E, ama öncelikle şunun altını çizmek istiyorum ve paylaşıyorum diye bütün özel hayatım ya da yaşadığım her şeyi zaten burada detaylı bir şekilde anlatmak zorunda tabii ki değilim. E, ama tabii ki sizlere saygım ve e, sizlerin bana vermiş olduğu sevgiyle ben de bunların karşılığında e, sizlere bir şeyler anlatmak zorundayım. Birkaç açıklama yapmak tabii ki zorundayım. Bunu ben de kendimde zorunlu olarak hissediyorum. Sonuçta bu bir meslek ve patronunuza ne kadar özeliniz hakkında e, bilgi vermeniz gerekiyorsa o kadarını ben de sizlere vereceğim elbette. Ama dediğim gibi şu an cümlelere ya da kelimelere dökebileceğim bir şey yok. Ben de hiçbir şey bilmiyorum. Her şeyin hayırlısı hakkımızda. Bundan sonra vloglara devam edeceğim. Çünkü gerçekten video çekmeyi çok özledim. Bu süreçte hiçbir kimsenin videosunu izlemedim, izleyemedim. Çünkü video çekmek o kadar çok istiyorum ki yani izlediğimde çok üzülüyordum. Çünkü devam etmek istiyorum. Çünkü YouTube'u çok seviyorum. İyi ki diyorum YouTube'a girmişim. Gerçekten çok severek yaptığım bir platform. Çok zevk alıyorum YouTube'a video çekmekten ve atmaktan. Bunu mesleğim olarak şu an görmüş olabilirim ama gerçekten en büyük hobilerimden biri. Ee, o yüzden kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ama yeni kanalla devam edeceğiz. Ee, yeni kanal açacağım. Açtığımda da size zaten söyleyeceğim. Ee, dediğim gibi yeni kanal açmamın altında hiçbir şey yatmıyor. Sadece hayatımda yenilikler olduğu için bu yenilikleri yeni bir sayfayla devam etmek istiyorum. Ee, iş değişikliği gibi düşünelim. Aynı işte farklı bir e, isim adında diyeyim, farklı bir marka adında e, değişiklik yapıyorum gibi düşünelim. Çünkü gerçekten yeni hayat, yeni iş olsun istiyorum. Her şey burada kalsın. E, bütün her şey bu kanalda kalsın. Orada yepyeni bir e, sayfayla devam edebilmek istiyorum. Bu yüzden bu düşüncem. Ama o kanalı da ne zaman açarım, ne zaman bunları oturturum, inanın hiçbir fikrim yok. Şimdi akışı, anı yaşayacağız bu kanalda, bu videolarda. Dediğim gibi genel olarak her şeyi burada anlatacağım. E, takipte kalın. Desteklerinize ihtiyacım var. Kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Ben bugünden bahsedebilirim. Kısaca anlatayım dedim ama bayağı uzun oldu ki uzun bir süreçten geçtim. Ee, çok da iki kelimeyle anlatabileceğim bir durum zaten değildi. Dediğim gibi sizlerin bana vermiş olduğu sevgi ve gerçekten o değeri çok iyi gördüğüm için sizlere açıklama yapmak zorunda hissediyordum kendimi. Ve bunu da en doğru şekilde bu şekilde aktarabilirim sizlere. Umarım e, çok kafanızı karıştırmamışımdır.
En kısa zamanda inşallah her şey detaya kavuştuğu zaman sizlere her şeyi anlatacağım. Ama her şey çok güzel ilerliyor. Bunu söyleyeyim. Kötü hiçbir şey yok. Ee, bunu söyleyebilirim. Güne geçebiliriz. Bugün e, günlerden Perşembe bu arada. E, bir Nisan. Bugün evet tam olarak bir Nisan. E, bir Nisan şakası gibi <laughs> geri dönüyorum. Suyu okula gidecek biliyorsunuz. Saat şu an e, on iki kırk kırk beş falan geçiyor. Bir yirmi yirmi beş dakika sonra çıkacak evden. Biz de çıkacağız. Bugün Ece çağırdı. Ee, bugünü özellikle istedim. Çünkü arkadaşlarımla birlikte çok güzel zaman geçiyoruz ve siz de bunları çok e, severek ve beğenerek izliyorsunuz. Özellikle e, bu videonun devamında akıcı bir vlog devam etsin istedim. Çünkü sadece bu konuşmayla, rutin bir hayatla e, izlemenizi istemedim. Bundan sonra eğlenceli bölümler izleyin istedim. Umarım keyif alırsınız. O zaman e, biz şimdi evden çıkalım. Siz de bizimle birlikte gelin. Ne?
Ben küçükken yengemin mutfağına girermişim misafire gidince. Ondan sonra ne zahmetler ettiniz bir bakayım dermişim. Neler yaptınız benim için.
Güzel, hemen geldik baktık zaten. Biz geldik arkadaşlar. Hazalcığım, Aras'cığım.
Bak Aren hayır.
Bulut nerede kız? Bulut içeride.
Söyleyerek yazabilirsin daha kolay.
Ve şimdi oturuyoruz. Ece bir sofra hazırlamış bize.
Ne yapıyorsunuz?
Ben kahvaltı falan da yapmadım sırf burada yiyeceğim diye.
Ben de
Bakın.
Ha, şarkı.
Burada böyle bir sürü şeyler hazırlamış bizim için.
Kontrem yenilik ey. Yendik bazen yenildik ey.
Reels uzmanımız bir Reels çekti arkadaşlar. Instagram'ımıza da bakmayı unutmayın. E, üçümüzün de Instagram hesabını aşağı ekleyeceğim. Hep ekleyeceğim deyip unutuyorum biliyorum ama bu sefer ekleyeceğim söz. Böyle şimdi oturduk.
Çatal alabilir misin kendine?
E, sofrada bir şeyler yiyeceğiz, atıştıracağız.
Burada ye, burada.
Aa, o bizim prensesimiz. Esra bize bir kahve yaptı, yemin ederim. Böyle bu köpük hiç yok. Sadece su.
Ve şeker.
Ve ya bildiğiniz şekeri boşaltmış yani içine.
Kahveli şeker olmuş.
Ha, sulu şeker desek daha iyi olur. Şimdi Esra'ya kahve yaptım ki kahve görsün nasıl yapılıyor.
E sen anlat bakalım.
Anlat.
Ne anlatayım?
Dinliyoruz.
Ben anlatırsam çok kötü olur.
Hazal da anlatırsa kötü olur. En iyisi ben anlatayım.
Başla.
<laughs>
Hadi.
Ne başlayayım?
Sen anlat.
Ben ne anlatayım? Bu da kızlar bana gelirken bunu almış.
Şu anki şu anki durumumuzu tek kelimeyle açıklayalım.
Bakalım nasıl?
Hadi herkes bir kelime diyecek.
Hadi bakayım. Hadi. Oo. <laughs>
Tamam, ben buldum.
Tamam bir dakika. İlk Esra'dan.
Hayır.
Bence Esra'yı sona bırakalım.
Olur.
Bence de.
O zaman ilk senden.
O az solist olsun.
Tabii.
Şu an ne diyebilirim? Belirsizlik.
Ama düşünmedim ki ben. Hmm. Mutlu.
Aa.
Güzel.
Karmaşık. Hem de karma karışık.
Sana şöyle diyesim geldi.
Hadi de.
Ne? <laughs> O zaman sana demiyorum, hepimize. Çay var içersen, ben var seversen.
En zeki gibi gözüken ama aramızdaki en saf düşünceli arkadaş.
Beni harcıyorlar. Harcatmam.
İçimden taş oturdu.
Ececiğimin çiçeği de arkada.
Bunların içi daraldı. Birinin daralıyor, birininki bitmeden ötekininki başlıyor.
Birisi büzüşüyor, birisi süzülüyor.
Beni de daralttılar. Gerçekten böyle ruhum daraldı. Hayata karma karışık bakıyorum artık. Düzgün bakamıyorum.
Ben düzgün bakıyorum.
Size teşekkür ediyorum.
Her şey güzel olacak.
C hayatımdaki en güzel giden şey G beş.
Her şey güzel olacak diyorum.
Bunu nereden aldınız?
E yüz bir.
A yüz bir. Güzel mi?
B yüz birdeki daha güzel.
Hiç tadına bakasım yok.
Çok güzelmiş gerçekten.
Nasıl? Evet, ben de çok beğeniyorum. Tavsiye ederiz.
O BİM'dekini yedin mi hiç kadife?
Öz sütü pastalarına on basar.
Hazal diyordu kadife tatlı çok güzel falan diye.
Kadife tatlısı da bir numara bence.
BİM'in.
Çok güzel.
Gerçekten Hazal'da yedim, çok güzel.
Böyle siz bensiz tatlı mı yediniz?
Bu işte benim en...
Nasıl boğazınıza dizilmedi? O yumrularınız bu yüzden işte.
O hangi gündü işte biliyor musun?
Şimdi ben dedim.
Malum gündü.
He, o zaman bir şey diyemem. Afiyet.
Konuşulanlar, konuşulanlar.
Afiyet bal şeker olsun.
Sen gelemedin, ders vardı. Herhalde.
Ay öyle bir şeydi ben.
Arkadaşların mı gelecekti? Dur şimdi lafımı böldün. Şurada Ececiğimin çiçeği. Çok güzel.
Onu biz almıştık. Ece o ne kadar büyümüş.
Evet.
Evet.
Arşa çıktı. Ben onu evden eve dolaştırıyorum.
Neydi bu?
Bir tuvalete sokmadım.
İsmi? Bir, <laughs> bir tuvalete sokma. <laughs>
<laughs> Hayır, farkında mısın? Her yerde dolaşıyor o çiçek.
Ama ne kadar büyümüş.
Kauçuk.
Ece götürebilirim ben.
Kauçuk aynen.
Sıkıntı yok.
Nereye götüreceğim?
Sığmıyorsa sana.
Bulutlar buram buram dizilmiş.
Hediyesini isteyen ilk insan gerçekten. Abi siz hediyeyi kendinize göre alın. Sonra ister.
Hayır ama bu kadar büyüyeceğini ben hiç düşünmemiştim yani.
İnsan derken hani bana da bir
Şu kadar bir şey var.
Birazcık daha dikelim.
dal ver. Hani dikelim biz de bizimki de
Aynen.
Bu neyin dalını alacağım ki?
büyüsün der.
Bunda dal yok ki.
İstediğinde vermedik mi dalını? Bak yukarıda görmüyor musun?
Var canım.
Bebekleri çıktı.
Onları ne yapacağım ben?
Büyüteceğiz onları. Süt içiriyorum her akşam.
Tamam versene bana bir tane daha.
Vermiyorum.
Biz eve geldik. Ee, eve gelir gelmez hemen çocukların üstünü çıkarttım. Kendi üstümü çıkarttım ve eşyaları yerleştirmeye koyuldum. Eve geldiğimde karşılaştığım manzarayı görmeniz lazımdı. Çocuklar yatıyorlar. Daha doğrusu Selena izliyorlar. Bu A iki var ya televizyonda, benim yaş, benim çocuğumun yaşlarında çocuğu olanlar ya da eski dizileri sevenler biliyordur. A iki kanalında böyle eski diziler dönüyor. Selena, işte Bez Bebek falan, onu izliyorlar şimdi. Ama Halis burayı ne yapmış? Bakın. Eve bir geldim.
Temizlik.
Keşke ev temizleseydim. Hay cinnet geçireceğim. Şuraya bak. Bir geldim ev bu. Bunlar ne? Bunlar araba parçası. Halis. Böyle bir tane kocaman araba var. Ne deniyor onlara?
R C car. R C car.
İşte böyle büyük, işte biz ne anlarız R C'den M C'den büyük böyle kocaman uzaktan kumandalı yetişkinler için olan arabalardan var Halis'te. Şimdi onun parçalarının hepsini paramparça yaptı. Günlerdir onunla uğraşıyor. Onları temizliyor şu an gördüğünüz gibi. Eve bir geldim. Bunların hepsi burada tezgahta ama ben temizleyeceğim diyor. İnşallah göreceğiz. Saat de şu an kaç oldu? Hmm, saat sekize on var. Miranda bir yirmi yirmi beş dakikaya uyur herhalde diye ümit ediyorum. Bakayım bir onlara.
Hı hı, evet. Miranda uyku pozisyonunda. Mira'nın altını değiştireyim. Ondan sonra onu koyayım. Belki kendi kendine uyur. Tezgahta <laughs> hala bunlar duruyor arkadaşlar. Şuraları temizledim. Böyle değişik bir şey kullanmış. Şöyle bir şey. Bütün tezgahı bildiğiniz böyle kırklamak zorunda kaldım. Bunları tek tek böyle tekrar yağladı, yıkadı falan, bayağı bir şeyler yaptı. Şimdi ceza <laughs> olarak içeriği süpürüyor. Çünkü içerisine hep böyle döküntü yapmış. Yani bir şeyler yapmış görseniz. Şu an içeriği süpürüyor. Sağ olsun. Allah razı olsun. Miranda hala uyumadı. O uyuyacak. Ben de böyle dolanıyorum. Şu yüzümdekileri çıkarsam çok iyi olacak aslında. Arkadaşlar ben şimdi videonun montajını yapmaya oturdum. Ben ablamlarla konuşuyorum ama ablamları gösteremiyorum çünkü artık ablamın başı açık. Biliyorsunuz kendisi tesettürlü, o yüzden şimdi kamerayı oraya çeviremeyeceğim. Ama buradan böyle ses verirler, siz de duyarsınız. Ses versenize.
Hello.
Hı, duydunuz. Ben de montaj yapıyorum bir yandan. Bu videonun kapanışını çekeyim çünkü çok fazla uzun olacak. Gözlerim falan da aktı. En son yüzümü silerken sizi bırakmıştım ama onu yapamadım maalesef. Bir ton işim vardı, onları hallettim. Şimdi de bu videonun kapanışını çekmeye geldim. Sonra da artık ne yaparım Allah kerim, yatarım büyük ihtimalle. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki vlogda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.